Amerika'da bu sefer lüks araba fiyatları. Geçenlerde birisi demiş ki abi üç bin beş bin dolar arabaları gösteriyorsun. Biraz da lüks araba göster. O zaman gelin yirmi bin dolar ve üzeri arabalara bakalım. Bu görmüş olduğunuz Mustang yedi bin milde kırk bir bin dolar. iki bin on dokuz. Jaguar yirmi sekiz bin dolar. Burada bir Mercedes C üç yüz var. yirmi sekiz bin dolar. Mustang G T sahibi olmak istemez misiniz gençler? Tabii istersiniz. kırk bir bin dolar. Alın size klasik bir Amerikan Jeep'i. otuz sekiz bin dolar. İşte taban fiyatımıza da burada Nissan var mesela yirmi bin dolar. Şuradaki Jeep de on bir bin dolarmış. Düştük gerçi, biz yirmi bin dolar demiştik. Aa, şu yirmi dokuz bin dolar, şuna bakalım. Gelin iki bin on sekiz. Bu iki bin on üç olduğu için eski. yedi yaşında, o yüzden ucuz. Buradaki araba yeni, iki yaşında otuz bin dolar. iki bin on altı Range Rover yirmi beş bin dolar. Dediğim gibi araba beş yaşından büyükse Amerika'da eski sayılıyor.